Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Karaman Futbol Kulübü Alanya Kestel maçına gideceğiz. Tabii ki memleketim olan Konya'dan Karaman'a hareket edeceğim. Hızlı tren garındayım. Konya'daki hızlı tren garı. Biliyorsunuz ki Karaman'a Konya'dan hızlı tren inşa edildi ve 50 dakikalık bir süre zarfında Karaman'da oluyoruz. Şöyle bir avantaj var. Şu anki stat, mevcut statta tren garının yakınında olduğu için bize oldukça avantaj sağlıyor. Karaman Futbol Kulübü Kestel'le alakalı hemen kısaca Alanya Kestelspor'la alakalı kısaca bilgi vereyim. Pandemi döneminde aynı gruptalardı. Pandemi döneminde beraber yükseldiler. Üçüncülükte hiç karşı karşıya gelmediler. Karaman Futbol Kulübü ile başlayacak olursak, Karaman Futbol Kulübü sezona yani iki sezon boyunca TFF 1. TFF 3. Lig'de küme düşmeyi oynadı. Ama bu sezon kulübün el değiştirmesinden sonra, geçen sezon devre arasında kulüp el değiştirmişti. Kulübün el değiştirmesinden sonra Karaman Futbol Kulübü çok iyi transferler yaptı. Takımın başına şampiyon hoca Zafer İzarcı'yı getirdi. Batman Futbol Kulübü'nde geçen sezon şampiyon olan birçok oyuncuyu kadrolarına kattılar ve bu sezon şu an liderler ve 4'te 4'le geldiler buraya. Mağlup olmadılar. Hafta arasında da kupada Ankara Demirspor'u elediler. İyi bir konumdalar. Tabii Alanya Kestelspor'da gençlerden kurulu. Çağdaş Çavuş'u getirdiler. Çağdaş Çavuş da bir dönem Mesut Bakkal'ın yardımcılığını yaptı. Çok genç ve çok kaliteli bir teknik adam. İlerleyen dönemde ismini çok sıkça duyacağımız bir teknik adam. Onlar da 4 maçta 3 galibiyet bir beraberlik aldılar. İyi bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. Bakalım Karaman'da seyircilerin maça ilgisi nasıl olacak? Tren yolculuğumuzdan sonra biraz da Karaman hakkında bilgi veririz. Sonra röportajlarımızla sizlerle beraber olacağız. Maç önü ve maç sonu röportajlarımızla görüşeceğiz. Evet, sosyal medyada yayın yapan Karaman Gündem sayfasının admini
Önder Demir.
Önder Demirkol'la beraberiz. Hocam, maçla alakalı görüşlerinizi alabilir miyim?
İlk yarı bayağı çekişmeli geçti. Ancak ikinci yarıda iki takım da gol pozisyonu bulsa da golü sağlayamadı. İki iddialı takım şu anda bir puana razı oldular. Güzel bir maçtı ama gol olmayınca zevki ortada kaldı yani.
Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hocam 0-0 beraberlik maçın ilk ve ikinci yarısında iki tarafında net gol pozisyonları vardı. Neler söylersiniz?
Ya iyi bir müsabaka oldu. Sonuçta ön planda oldu. Birebirlerin temasların ön planda olduğu bir müsabaka oldu. Ama biliyorsunuz oyunun ikinci bölümünde daha da sahadaydık. Daha etkin kıldık. Pozisyonlar da yakaladık. Ama bazen olmuyor. Yani bunlar gayet normal. Gol kaçabilir. Önemli olan o bağlantıları kurup oraya kadar topu taşıyabilmek, getirebilmek. O yüzden sonuçta iki iyi takımın karşı karşıya geldiği bir müsabaka oldu. Sonuçta puanları paylaştık.
Hocam namağlup yolunuza devam ediyorsunuz. İlk 5 maçta yani 13 puan aldınız.
Evet.
Rakibiniz yani çok güçlü rakipleriniz de var. Bu sezon hedefte şampiyonluk.
Evet. Evet.
Neler söylersiniz? Genel olarak takımınızla alakalı neler söylersiniz?
Abdurrahman, biliyorsun ki yani maç maç bakıyorum ben. Her maç ayrı bir hikayesi var. O yüzden bu maçı geride bırakıp bir sonrakini planlamaya başlıyoruz. Biliyorsun Türkiye Kupası da oynadık.
Evet.
Sonuçta gidip gelmeler 6 saat yol, futbol oynuyorsun, kas asılıyor, kan akmıyor, yorgunluklar oluşuyor. Yani derlemek, toparlamak çok zor oluyor. Üstlerdeki durumumuzu biliyorsunuz ki haftada bu ligde iki müsabaka oynamak gayet çok zor oluyor yani. O yüzden ileriyi planlıyoruz. İnşallah istediğimiz yerde olmak istiyoruz.
Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Hocam 5 maçın sonunda namağlup siz de yolunuza devam ediyorsunuz. Bugün zorlu bir maç vardı. İki takıma da gelen giden pozisyonlar vardı.
Evet.
Neler söylersiniz?
Evet. Ya zaten bunu öncesinde de bir sohbette de söylemiştim. Bizim genç bir ekibimiz var. Bu genç ekiple bir belirli bir oyun düzeni, belirli bir oyun aklımız var. Bunu olabildiğince sahanın içerisine yansıtmaya çalışıyoruz. İlk devresi başladığınızda baktığınızda ilk devre rakibin sadece bir 34. dakikada bir şutunun haricinde oyunu tamamen bizim tarafımıza çevirdiğimiz bir oyun oldu. İkinci devre çok fazla gelgitlerin olduğu ve çok çok fazla geçişlerin olduğu bir oyun oldu. Bu da ister istemez oyunu tutmaya çalışan iki ekip ve bulacaklarıyla veya yakaladıkları pozisyonlarla da bir şeyleri değerlendirmeye çalışmaya çalışan iki takım vardı. Nitekim de iyi mücadele, iyi bir oyun izlettiğimizi düşünüyoruz gelen taraftarlara falan da. Biz bu oyunumuza, bu düzenimize, bu oyun aklımıza devam edeceğiz. Bu düzen ve oyun aklımız bizi belirli noktaya taşıyacağını düşünüyoruz. Maçın gidişatıyla beraber ligi de bu şekilde devam edip götüreceğiz diye düşünüyorum.
Peki hocam şimdi ligle alakalı değerlendirme yapacak olursak yani sert bir lig. Bu grup özellikle çok ön plana çıkıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Rakipleriniz de var. Bu sezon siz de en kötü şartlarda playoff'ta yapmak istiyorsunuz. Genç bir kadronuz var.
Evet.
Genel olarak lig değerlendirmenizi yapacak olursak neler söylersiniz?
Evet, katılıyorum bu düşüncene.
Bizim grubumuz sert bir grup ve değişkenlerinin çok fazla olabileceği bir grup olduğunu düşünüyorum. Çünkü sezon başı daha hazır olmayan takımlar var. Kendisini yukarıda hedefleyen takımlar olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden biz de bu oyun düzenimizi bozmadan o grubun içerisinde yer almak istiyoruz. Bu oyun düzeniyle ve bu oyun aklıyla devam ettiğimiz sürece de burada yer alacağımızı düşünüyoruz. Umut ediyorum ki de bu süreç bizi oraya kadar götürür diye düşünüyorum.
Samet'le Batuhan'ın sakatlıkları var hocam. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim buradan. Bu konuyla alakalı neler söylersiniz?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ya Samet'te bir antrenmanda çökük kırığı oluştu dizinin altında, patellanın olduğu yerde. Ameliyat oldu. Yaklaşık 3-4 ay bizden uzakta olacak. Batuhan'da geçen haftaki maçta bir omuzunda bir çıkık var. O da düzelecek. Tahmin ediyorum bir hafta sonra tekrar aramıza katılacak. Onun haricinde de bir eksiğimiz yok. Zaten özellikle kassal veya normal sakatlık problemimiz yok. Sadece bunlar darbeye bağlı sakatlıklarla oluşan bir durumdu. Umut ediyorum ki onlar da en kısa zamanda düzelip aramıza dönecekler.
Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir maçın daha sonuna geldik. Alanya Kestelspor, Karaman Futbol Kulübü Alanya Kestelspor karşılaşması golsüz sona erdi. Ama aslında çok zevkliydi. Tribünler iyiydi. Karaman tarafı seyirciler çok iyiydi. Çok eğlenceliydi. Golü çok beklediler. İki tarafında gelgitleri vardı. Pozisyonları vardı. Maçın sonunda iki tarafında pozisyonları vardı. Özellikle Alanya Kestelspor'un maçın son saniyesinde bir pozisyonu vardı ki kaleci çok iyi çıkardı. İki kaleci de bugün çok ön plana çıktı. İki takım da çok oturmuş, çok güzel bir şekilde gidiyorlar. Tabii lig değerlendirmesini, maçların değerlendirmesi genel olarak programımızda yapacağız. Ama şunu söylemek isterim ki Karaman'ın seyircisinin maça taraf takımına sahip çıkması, maça dolu gelmesi. Ben ilk defa dolu bir tribün gördüm Karaman Futbol Kulübü'nde. Şu an için şehirde bir inanmışlık var. Bakalım sonucunda neler olacak. Bir vlogun daha sonuna geldik. Şimdi memleketimize döneceğiz.